Videomun üçüncü gününden herkese günaydın. Şu anda Japonya'nın en güneyindeki adası Okinawa'da dolaşmaktayım. Ee, bu bulunduğum yer şu anda Okinawa'nın adanın en güney kısmı ve karşımda da dün ziyaret etmiş olduğum Sesoko adası var. Kaldığım yer böyle bir yer. Tam size buradan ee, saat şu anda yedi buçuk falan. Saat sekiz buçuk gibi çıkmayı düşünüyorum. İlk başta kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Yine yolda görüşmek üzere. Sabah kahvaltısı yapacağım. Kaldığım otel de vardı aslında kahvaltıda. Genelde Japon stili olduğu için ben Japon stili yapamıyorum. Sabahtan balık yiyemiyorum. Onun için biraz dışarıya çıktım. Bakacağım bir şeyler denk getirsem yerim burada. Olmasa da zaten her yerde Starbucks var. Herhangi bir Starbucks'a durup bir kahvaltı yapabilirim bir yerlerde diye düşünüyorum. Ki orada da zaten bir tane Starbucks var. Orada yapabilirim. Bu arada bu hemen ee, karşım park, Ocean Park, Okyanus Parkı. Yine burası da Okinawa'nın gezilip görülebilecek noktalarından bir tanesi olarak geçiyor. Ancak ben girmedim. Sebebi de şu. Ee, içerisinde sanırım bir bota biniyorsunuz ve botta sadece işte denizin üzerinde dönüyorsunuz. Daha farklı bir şeye zaman ayırmak istedim ben. Neyse şimdi Starbucks'a bir gidelim. Kahvaltımızı bir yapalım. Ondan sonra yine tekrar görüşürüz. Şu anda bulunduğum bölge gördüğünüz gibi okyanus kıyısında. Önümde de Ocean Park var. Okyanus Parkı var. Yine Okinawa'nın görülebilecek yerlerinden bir tanesi bu Okyanus Parkı. Evet, günaydın. Kahvaltım bitti. Şu anda yola çıkacağım ancak bir sorun var. Kameramın medya modunu kaybettim. Onun için yoldan görüntü alamayacağım büyük bir ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Evet, medya modunu kaybettiğim için e, şu anda e, büyük bir ihtimalle sesim berbat geliyordur. E, bu çekimleri medya modsuz yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şu anda yola çıktım. E, Cape Hedo diye en uç nokta var. Oraya devam edeceğim.
Ee, buradan devam edeceğim. Ee, yaklaşık bir, bir saat sonra e, varmak istediğim limana varacağım. Ancak bir sorun oluştu. Medya mod, kamerada kullandığım medya modunu kaybettiğim için şu anda medya modsuz çekim yapıyorum. Büyük bir ihtimalle sesim çok kötü geliyor. Acayip sabah olmasına rağmen acayip balık kokuyor köyde. Sabah kahvaltısına büyük ihtimalle bunlar hep e, deniz e, denize sıfır köyler olduğu için kahvaltı kültürlerinde balık var büyük ihtimalle. Onun için acayip balık kokuyor şu anda burası. Yoneha diye bir bölgedeyim. Burası bir ada. Şöyle çekip göstermek istedim. Aşağılara bakmak istedim. Şöyle bir göstereyim dedim size de. Gerçekten mükemmel. Bu köprünün üzerinden geldim ben. Hadi devam edelim. Arkamı da göstereyim size şöyle. Süper görüntüler var.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama orada birçok yengeç var. Dans ediyorlar resmen. Ve bir suyun temizliğine bakar mısınız? Plajların güzelliğine.
Evet, Okinawa'nın en kuzey ucundayım şu anda. Cape Hedo'dayım. Ee, haritayı açtığınız zaman görebilirsiniz. En kuzey ucu şu anda bura Okinawa'nın. Şimdi Cape Hedo'yu hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Yeşil ama bir o kadar da sıcak. Sanırım şu anda otuz beş dereceden fazla bir sıcaklık var. Bir de nem var. Yani şapkayı şöyle yapsam ensemde yanmaz. Ensem bayağı bir yandı çünkü. Evet. Okinawa'nın en kuzey ucu Cape Hedo'dayım şu anda. Gördüğünüz görüntüler Japonya'nın en güney noktası. Japonya'nın en güney noktasının en kuzey noktası Cape Hedo'ya ait.
Dalgalar devasa fakat suyun rengi çok güzel. Böyle masmavi. Onun için biraz böyle e, aslında pek yaklaşmakta fayda var ama ben biraz öne çıktım. Şu anda şu anda bu bulunduğum noktanın tam karşısı e, nereye denk geliyor diye eğer sorarsanız e, tam olarak Şanghay'a denk geliyor. Yani bu bulunduğum noktadan direkt e, denizi aşarsanız Şanghay'a varıyorsunuz. E burada güzel bir park kurulmuş yine her zamanki gibi mercanların arasına çeşit, büyük bir ihtimalle kurulmamış. Burası doğal olarak oluşmuş alana yürüyüş yolu yapmışlar. Birkaç tane de taş dikmişler. Gerçekten güzel bir alan oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi bazı ziyaretçiler var. Çok yoğun değil. Zaten bugün hafta içerisinde herkes iş saatinde olduğu için çok büyük bir yoğunluk yok. Evet, şu anda Yanbori Milli Parkı'ndayız. Bulunduğum alanın adı Cape Hedo. Okinawa'nın en kuzey ucundayım şu anda. Böyle küçük bir de tapınak kurmuşlar. Heykel dikmişler oraya gördüğünüz gibi. Oraya kadar gitmeyeceğim çünkü pek aşağısı güvenli görünmüyor. Çok acayip kayalık. Evet. Cape Hedo'da böylece bitiyor. Bir sonraki durağım aslında boydan boya bu adayı dolaşmak istiyordum ama gerçekten çok yoruldum. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Biraz da zaman sıkıntım var. Çünkü motoru saat altı buçukta teslim etmem lazım.
Kendimi pek böyle sıkıştırmak da istemiyorum. O yüzden olabildiğince erken motoru götürüp teslim edip ondan sonra otele gidip dinlenebilirim. Naha'nın içerisinde biraz belki dolaşabilirim. Ama ilk olarak şu ileride bir kendime bir mola vereceğim. Ondan sonra haritada ne yapacağıma karar verip ondan sonra devam etmeyi planlıyorum.